Merhaba engelsiz düşünen arkadaşlar. Bu videomuzda 2020 yılı Ocak sonu itibariyle piyasalardaki durumlar neler? Bunları konuşacağız. ÖTV muafiyetiyle araç alımı, normal şekilde sıfır araç alımı, ikinci el piyasası, bu konudaki düşüncelerimi sizlere aktaracağım. Umarım faydalı olur. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz Ocak ayı itibariyle, Aralık sonu itibariyle kur krizi ve kurdaki geri çekilme ve kurun 13 ila 14 arasında sabitlenmesi ile piyasalarda bir durgunluk söz konusu oldu. Biliyorsunuz otomotiv piyasası kura bağlı arkadaşlar, euroya bağlı, dolara bağlı. Bu nedenle ithal edildiği için dolar, euro durgun olursa tabii ki otomotiv piyasasındaki fiyatlar da durgun olacaktır. Tabii ki bu 18'lere 19'lara çıkan kur daha sonrasında geriledi. Ama biz sıfır araç fiyatlarında bu gerilemeyi çok göremedik nispeten. Çünkü biliyorsunuz bayiler bu tür olaylarda biraz bekliyor kurun seviyesinin sabitlenmesini ve fiyatları ondan sonra yavaş yavaş işte kampanya yaparak, kampanya sonrasında işte fiyatlarda, liste fiyatlarında ufak tefek indirimler yaparak fiyatları indiriyor. Çünkü piyasa durgun halde, arz talep dengesi olmadığı için, yani arz karşılamadığı için, kimse araç alamadığı için fiyatların yüksekliğinden dolayı şu an için böyle bir durgunluk söz konusu. Tabii ki ÖTV muafiyetinde bu durgunluk arkadaşlar aslında bizim çok lehimize değil, yani aleyhimize değil pardon. Çünkü araç satılmazsa biz muaf kullanıcılara araç satmaya çalışıyor bayiler. Burada biz daha değerleniyoruz ve bizi aramaya başlıyor. İşte önceden gittiğimizde bayiye hiçbir araç girmiyor, alamıyorsunuz falan dedikleri araçları şu anda işte ÖTV muafiyetine kampanya yaptık, alın, şu fiyatlar olur gibi kotalarını doldurmak için, araçları satmak için bizleri arayabiliyorlar. Böyle bir dönemdeyiz. O yüzden ilk önerim şu arkadaşlar size: ÖTV muaf araç alacak arkadaşlara ben geçen yıl da bu önerilerde bulunmuştum. Bu yılda bulunuyorum. Arkadaşlar ÖTV muaf araç alım süresi, ayları bence Ocak, Şubat ve Mart'ta da çok bırakmanızı istemiyorum. Çünkü Mart'tan sonra değişik bir ivme ile fiyatlar yükselebilir. Geçen sene de böyle olmuştu ve bu sene de olabilir ama belki Mart ayında da devam edebilir. Bunu hep birlikte izleyip göreceğiz. Şubat ayının liste fiyatları açıklandığında daha net yorumlar yapabileceğiz arkadaşlar. Tabii ki kura bağlı. Kurda sabit kalırsa bu şekilde olur.
Biliyorsunuz ÖTV düzenlemesi oldu. 80 ve 50'lik dilimin arasına 60 ve 70 gibi dilimler geldi. Ondan dolayı da bazı araçlarda fiyat gerilemeleri oldu. Bu da araçlarda olumlu bir şey kullanıcılar için, normal alıcılar için. Ayrıyeten de arkadaşlar ÖTV muafta çok etkilemedi. Çünkü %80'lik araçlar biliyorsunuz 420 liranın üstünde olduğu için onları çok etkilemedi. Biz de üst limit araç bakıyoruz genelimiz. O yüzden etkilemedi tabii ki. ÖTV'den de muafız ayrıyeten. Bu şekilde bir indirimler söz konusu sıfır otomotiv piyasasında. Tabii ki ikinci el otomotiv piyasasına baktığımız zaman da bu zaten paralel ilerleyen bir durum. Orada da aynı durgunluklar devam ediyor arkadaşlar. Sıfıra yakın ikinci ellerde stoklayan kişiler araçların fiyatlarını birer birer geri çekiyor arkadaşlar. Yani 15, 20, 30, 50 bine kadar indirim yapıyor. Çünkü araçlar satılmıyor. Sıfır araçlarda kampanyalar var. Bu da demek oluyor ki araçlar ellerinde kalacak. Çünkü onlar da ticaret yapıyor ve bu araçları döndürmek durumundalar. Yani onu satacak, öbürünü alacak, kar edecek ki bir döngü sağlansın, ticaret olsun diye bu şekilde bir indirimler var ikinci el piyasasında da. Şimdi biz yine konumuza dönecek olursak ÖTV muafiyeti ile ilgili arkadaşlar benim önerim bu 3 ayı, 2 ayı, 3 ayı değerlendirmeniz olacaktır. Çünkü devamında biliyorsunuz zamlar oluyor, otomotive talep artıyor. Ne yazık ki zamlanınca herkes gidiyor otomotiv almaya çalışıyor. İşte yatırımcısı da otomotiv alıyor, kullanıcısı da otomotiv alıyor. 300 bin lirayken almıyor, 350 bin olunca koşarak gidip alıyor. Ne yazık ki böyle bir durum söz konusu bizim otomotiv piyasasında. Arkadaşlar şimdi ÖTV muaf için tekrar dönecek olursak şöyle bir durum var arkadaşlar. Şimdi güç bizim elimizde diyebiliriz. Biz bayilere gideceğiz. Giren otomotivleri bulacağız. Yine stok sorunları var. Yine çoğu bayide araç olmayabilir ama olan yerler illaki var ve Şubat ayıyla birlikte bu araçlar gün yüzüne çıkacak. Bunun da size garantisini veriyorum çünkü araç satılmıyor arkadaşlar. O nedenle güç bizde. Hemen gidip küçük araçlara, işte efendime söyleyeyim istemediğiniz paketlere aracınızı hemen almayın. En azından bu bir aylık süre içerisinde güzel bir analiz yapın ve değerlendirin. Teklifinizi edin, bekleyin. Emin olun bayiler araç satamadığında size dönüş yapacaktır arkadaşlar. Çünkü dönem böyle bir dönem. Ama nereye kadar bu böyle devam eder? Tabii ki her çıkışın bir inişi olacaktır. Yani bu şu anda bizim için faydalı bir Durgunluk ama bu tekrar fiyatlar yükselişe çıktığı zaman da terste kalma olasılığımız çok yüksek arkadaşlar. Hani bekliyoruz, düşer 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 düşer, alamıyoruz ve ondan sonra da araçlar zaten ÖTV muafiyetinden de çıkıyor ve hiç erişemiyoruz. Bu durumda da kalmanızı istemem ama söylediğim gibi şu anda bir durgunluk söz konusu ve bu da bizim aslında lehimize gerçekleşen bir durum arkadaşlar. Bunu iyi değerlendirin. Devamında piyasalarda durum bu şekilde arkadaşlar. Benim size nacizane piyasalar videom bu şekilde. Umarım faydalı olmuştur. Umarım sizlere bilgilerimi, tecrübelerimi aktarabilmişimdir. Siz de yorumlar kısmına düşüncelerinizi yazarsanız etkileşim halinde olmuş oluruz. Şimdiden kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.